Evet arkadaşlar, cümleten merhaba. Bugün istakozla böcek ayrımı yapacağız. Arkadaşım, biraz yaklaşır mısın? Şimdi normalde insanlarımızın bildiği istakoz bunu diyebiliyor da bu istakoz değil. Normal orijinal böcek budur. Bugün ikisini kapıştıracağız, kim kimi yerse. Şimdi normalde orijinal istakoz budur. Böyle şu şekilde göstereyim kıskaçı olanlar. Bak, normalde çok tehlikeli bir hayvandır karşıdaki. Normalde biz bunun kıskaçlarını bağlıyoruz da az önce müşteri sipariş ettiği için dedik ki önce birbirlerini yesinler. Ondan sonra müşteriye vereceğiz. Yani böyle bu şekilde göstereyim size alabilirsek. Böyle göstereyim ben size kıskaçlı. Orijinal istakoz budur. Normalde böyle verdiğimiz zaman çok tehlikeli bir dişlere sahiptir. Bakalım. Gördünüz mü? Sizin de bilginiz olsun. Normalde demir oranı orijinal istakozun daha yüksektir. Bunu tükettikten sonra helva yemediğiniz zaman vücutta bir ağırlık çöker. Ama böcek o şekilde değildir. Yani bunun da demiri biraz daha yüksektir. Protein oranı ona göre de yalnız istakoz gibi değildir. Bilginiz olsun. Hepinize hayırlı günler.